Gazi Osman Paşa Hasan Tahsin Usta.
Gazi Osman Paşa Hasan Tahsin Usta. İlçe başkanımızı, ilçe kadın gençlik kolları başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanını ve ilçe koordinatör milletvekilimizi sahneye davet ediyoruz.
Güngören Bünyamin Demir.
Güngören Bünyamin Demir.
Kadıköy Veli Aslan.
Kadıköy Veli Aslan. İlçe başkanımızı, ilçe kadın gençlik kolları başkanımızı, Milliyetçi Hareket
Kağıthane Mevlüt Öztekin.
Kağıthane Mevlüt Öztekin. İlçe kadın gençlik kollarımızı, ilçe başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımızı.
Evet, Kartal Hüseyin Karakaya.
Kartal Hüseyin Karakaya.
Küçükçekmece. Bir zamanlar bizdeydi. Yeniden Küçükçekmece inşallah bizde olacak. Aziz Yeniay.
Küçükçekmece Aziz Yeniay. İlçe başkanımızı sadece İstanbul.
Maltepe Kadem Ekşi.
Maltepe. İlçe başkanı.
Pendik, Ahmet Cin.
Pendik Ahmet Cin.
Sancaktepe, Şeyma Döyücü.
Sancaktepe Şeyma Dövücü. İlçe Başkanı
Sarıyer, Hüseyin Coşkun.
Sarıyer Hüseyin Coşkun. İlçe Başkanımızı
Cumhur İttifakı Silivri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nden Volkan Yılmaz'la devam.
Silivri Cumhur İttifakı adayı Volkan Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlığı.
Sultanbeyli. Evet, ilçe başkanımız Ali Tombaş.
Sultanbeyli Ali Tombaş. Eski belediye başkanımızı
Sultan Gazi Abdurrahman Dursun.
Sultan Gazi Abdurrahman Dursun. İlçe başkanımızı
Şile İlhan Ocaklı.
Şile İlhan Ocaklı. Şile ilçe başkanımızı
Şişli Gökhan Yüksel.
İlçe Başkanımızı, İlçe Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı,
Tuzla Şadi Yazıcı.
Tuzla İlçe Başkanımızı, İlçe Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı,
Ümraniye İsmet Yıldırım.
İlçe Başkanımızı, İlçe Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı,
Üsküdar Hilmi Türkmen.
Üsküdar Hilmi Türkmen, İlçe Başkanımızı, İlçe Kadın Gençlik
Evet, son olarak Zeytinburnu Ömer Arısoy.
Zeytinburnu Ömer Arısoy. İlçe Başkanımızı, İlçe Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı
Bu duygularla sevgili gençler, hanımefendiler, sizleri inşallah artık arazide kapı kapı dolaşarak gönülleri toparlamaya davet ediyorum. Yolumuz, yolunuz açık olsun. İnşallah mitinglerimizde ve 31 Mart akşamı zafer türküleriyle bir arada olacağız. Sağ olun, var olun. Şimdi İstanbul.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz.
Şimdi İstanbul.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Kurum'a Allah yardımcın olsun, yolun açık olsun başkan diyoruz.
Şimdi İstanbul. Hazır mıyız?